Merhaba altıncı sınıf öğrencileri. Ben Numan Hocam. Deneme çözümleriyle karşınızdayım. Bugünkü denememiz bursluluk sınav sorularına özgü yeni nesil bir deneme. Sorunun çözümlerine geçiyorum. Birinci soru. Birinci soruda şöyle bir şey diyor. Ee, okursak. Yukarıdaki tabloda her bir satır veya sütunun ok yönündeki bir bölüğü oluşturacak biçimde dokuz basamaklı bir sayı oluşturmak istenirse hangisi bunlardan biri olamaz? Yani ne demek istiyor? Oluşturabileceğimiz sayının içinde üç yüz kırk üç şey pardon üç yüz kırk sekiz geçebileceği gibi sekiz yüz kırk üç de geçebilir. Veya yedi yüz yirmi dört, dört yüz yirmi yedi veya üç yüz yetmiş bir, yüz yetmiş üç. Mesela tek tek bakalım. üç yüz yetmiş bir var mı? Var. Yani bu olabilir. yedi yüz yirmi dört diye bir şey var mı? yedi yüz yirmi dört var. sekiz yüz kırk yedi var mı? Bu şekilde gidersek var. Yani A şıkkı kesinlikle olur. dört yüz yirmi beş. dört yüz yirmi beş burada var. Tamam. dört yüz yirmi yedi şöyle yukarı doğru var. Tamam. yüz yetmiş üç, üç yüz yetmiş birin tersi istikamette var. Tamam. sekiz yüz kırk üç yukarıya doğru var. Tamam. beş yüz yirmi dört ortanın geriye doğru var. Doğru. üç yüz kırk sekiz yukarıdan aşağı var. Olur. yedi yüz kırk sekiz şu yönde var. Doğru. yüz elli iki. yüz elli iki diye bir şey yok. yüz elli yedi olabilir. yüz elli iki şöyle oluyor. Böyle bir ok olmadığı için Denizli seçeneği yanlış olur. İkinci soruya geçelim. yirmi santimetre olarak dikilen bir fidanın aylara göre uzama miktarı sabit olup ikinci ay sonundaki boy uzunluğu elli santimetredir. Buna göre bu fidanın altı ay sonundaki boyu kaç santimetre olur? Şimdi dikildiğinde yirmiymiş değil mi? Bir ay, iki ay geçmiş. Burada elli olmuş. Yani buradan buraya geçerken ne kadar artmış? yirmiden elliye geçerken otuz artmış. iki ayda otuz arttıysa her ayın artış miktarı on beş olmalıdır. Peki on beş ise altı ayda ne kadar uzar? on beş ile altıyı çarparsak ne yapar? doksan. E doksana yirmi de baştaki boyu vardı. Toplarsak yüz on olacaktır. Yani cevap Bursa.
Üçüncü soru. Evlerin önünden geçen yardım tırlarını izleyen Bilge tam olarak sayamasa da on beş ile yirmi arasında tırın geçtiğini görmüştür. Her tırda otuz yardım paketi olduğuna göre toplam yardım paketi sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? on beş ile yirmi arasında gördüyse on altı tır olabilir, on yedi olabilir, on sekiz olabilir, on dokuz olabilir. Ve her birinde otuz tane yardım paketi zorunlu olduğu için on altı çarpı otuz, on yedi çarpı otuz, on sekiz çarpı otuz veya on dokuz çarpı otuz olur. Bak bunda otuz geçmiyor. Bu ikisi bunun için iptal. Bunda otuz geçiyor. otuz paket yirmi üç tır geçiyor. Olmaz. on yedi tır otuz paket taşımış. Cevap demek ki Bursa. Dördüncü soru. Dördüncü soruyu bakalım matematik sorusuna benzetebildiniz mi? Öğretmeni kesirlerde sadeleştirmeyi anlatırken söz alan Murat kesirlerin ilk göründüğü halinin insan yüzüne, yani sadeleşebilir, sadeleşebilir olursa insan yüzü, sadeleşmez, e, <clears throat> sadeleşmez olursa insan kalbi olduğunu söylemiş. Peki Murat'ın ifadesi ne göre aşağıdan hangisi insan kalbine benzer? Yani benzemez. Yani sadeleşebilir bir kesir istiyor. iki bölü dokuz sadeleşmez. Olmaz. on bir bölü on dokuz sadeleşmez. on üç bölü yirmi dokuz sadeleşmez. yirmi üç bölü altmış dokuz her ikisi için de yirmi üçe bölünebilir. Dolayısıyla bir bölü üçtür. Dolayısıyla sadeleşebilir olduğu için insan yüzüne benzeyen bir kesirdir. Evet. Yeni nesil sorular soracağımızı söylemiştik. Üslü kelimeler. Bir ifade, bu ifadede harfin kelimede kaçıncı harf olduğu tabanı kaçıncı kez tekrar ettiyse üstü belirler. Daha sonra üslü ifadenin değerleri bulunup toplanır. Kelimenin değeri belirlenir. Kütük kelimesinin değerini bulunuz. Dede'den örnek vermiş. D birinci harf. bir üstü bir. E ikinci harf iki üstü bir. D üçüncü harf ama ikinci kez kullanıldığı için iki. E dördüncü harf üstü iki. K birinci harf ve bir kez tekrar. Ü ikinci harf ve bir kez tekrar etti. T üçüncü harf bir kez tekrar etti. Ü dördüncü harf ama ikinci kez tekrar etti. K beşinci harf ve ikinci kez tekrar etti. Üstteki kaç kez tekrar ettiği o ana kadar O ana kadar e, sonraki kaçıncı sırada oldu? birin birinci kuvveti bir, ikinin birinci kuvveti iki, üçün birinci kuvveti üç, dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş, yirmi beş, on altı daha kırk bir, kırk dört, kırk altı, kırk yedi. Yani cevap Bursa. Devam ediyorum. Bakın burada örnekleri iyi incelemeniz ve örneklerden yeni anlamlar çıkarmanız önemli. Melih kullandığı banka kartının şifre, şifre belirlemede kendisine göre bir kodlama yöntemi geliştirmiştir. Buna göre kartın ön yüzünde bulunan dört basamaklı dört sayıdan dört basamaklı, yani şu her gruptan bir rakam elde edeceğiz diyor. dört sayıdan birer elde edeceğiz. dört basamaklı bir şifre belirteceğiz. Bunu yaparken kullandığı yöntem şu. Buradaki bütün hepsini çarpıyor. Çıkan sonuca baştakine bölüyor. Yani üç çarpı iki çarpı bir çarpı bir bölü ilk baştaki. Bu ilk baştaki her zaman bunu götüreceği için ilk baştakini devre dışı bırakıp son üçlüyü çarparsak da bulabiliriz. Yani orada işin püf noktasını siz keşfedeceksiniz. Yani ilk harflerini silip diğerlerini çarpacağız. iki kere bir iki, iki kere üç altı. Yani ilki altı. iki kere dört sekiz, sekiz kere bir sekiz. bir kere sıfır sıfır, sıfır kere iki sıfır. üç kere üç dokuz, dokuz kere bir dokuz. Yani altı bin sekiz yüz dokuz bunun şifresi olacaktır. Gelelim bu soruya. yedinci soru. Bir depoda bulunan dört yüz yirmi üç litrelik su on dokuzar litrelik damacanalara dolduruluyor. Buna göre depodaki su yeterli sayıda damacanalara tam olarak dolduğunda en son damacanın dolması için kaç litre su gerekir? O zaman öncelikle dört yüz yirmi üçü on dokuzluk damacanalara dolduralım bakalım. Şimdi kırk ikide on dokuz iki defa. iki tane on dokuz otuz sekiz çıkarttım. on ikiden çıktı dört. üçten üç çıktı sıfır. üçü indirdim kırk üç. kırk üçte gene iki defa. Yani yirmi iki da, e, damacana tam dolacak. on üçten çıktı beş. Elde aldığım için sıfır. Yani en son damacananın içine beş litre su girdi. E geriye dolması için kaç litre gerekiyor? on dört litre daha gerekiyor. beş litre kalıyor.
Ee, ne o? on dört litre daha gerekiyor. Evet. sekiz. Şanlıurfa Halfeti ilçesinde bulunan Batık Camii'nin minaresinin yirmi dörtte beşi su altında kalmıştır. Yani buranın tamamı yirmi dört parçaysa, bu renk görünmedi. yirmi dört parçaysa burası beş parça, burası on dokuz parça. E, minarenin suya batmayan kısmı, yani on dokuz parçası otuz sekiz metre ise, yani her bir parça iki metre demek ki tamamı yirmi dört parçaydı. Dolayısıyla yirmi dört çarpı ikiden kırk sekiz metre olarak tamamını bulabiliriz. Dokuzuncu soru. Okuldaki şenlikte ip çekme yarışında oynayan Ali ipi beş tam iki bölü yedi kuvvetinde çekmiştir. Ve oyunu Veli kazanmış. Demek ki Veli daha kuvvetli, daha büyük bir kuvvetle çekmiş. Ali'nin kendisini doğru çekmesini başarmış. Bu durumda Veli'nin çekme kuvveti hangisi olabilir? Şu ikiyi güzel yazayım. Şimdi beş tam bir bölü yedi, beş tam iki bölü yediden küçüktür. Onu unutma, bunu eliyoruz. beş tamla çektiyse bu dört tamla çekenler de olmaz. O zaman C şıkkına bakıyorum. otuz dokuz bölü yediyi bölersem otuz dokuzda yedi beş defa, otuz beş bölü, yani çıkartıyorum dört. Yani beş tam dört pay, bu da payda oluyordu. Dolayısıyla beş tam dört bölü yedi. Cevap Ceyhan. onuncu soruya bakıyorum. Bir otoparkta bulunan üç aracın şoförleri Erhan, Doğan, Esma'dır. Kimin hangi aracın şoförü olduğuyla ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. Esma'nın şoförlüğünü yaptığı aracın ondalık gösterimde onda birlerinde yedi var. Onda birler, yani virgülden sonraki ilk sayı. Bu ve bu olabilir. Bu olmaz. Yani Esma ya tır ya otobüs kullanıyor. Yani takside Esma olamaz. Dolayısıyla şu şık ne yaptı? Şu ikisi elendi. Erhan'ın şoförlüğünü yaptığı aracın üzerindeki ondalık gösterimde binde birler basamağında, binde birler basamağında dokuz yoktur. Binde birler, onda birler, yüzde birler, binde birler. Bakın bunun binde birlerinde dokuz var. O zaman bunu Erhan kullanamaz. Tamam. Otobüsün binde birlerinde dokuz yok. Taksinin binde birlerinde var. Demek ki otobüsü Erhan kullanıyor. Erhan'ın otobüs kullandığı bir şık var. Dolayısıyla cevabımız Adana.
on birinci soru. on birinci soruda şöyle bir ifade verilmiş. Basamağındaki beş adet sayının basamak değerleri sıfır tam binde dokuz. Yani o zaman burası sıfır tam sıfır sıfır dokuz. Demek ki E de dokuz. sıfır tam onda yedi. O zaman burası sıfır yedi. Demek ki C de yedi. Sonra altmış altı tane onluk. Dolayısıyla A altı. Sonra iki, birler basamağı iki. Sonra sıfır tam yüzde sekiz. O zaman burası da sekiz. Bulduk. A yerine yazılacak rakam yedidir. Bakıyorum A yerine altı yazılmış. Bu yanlış. C ile D'nin toplamı on beştir. C ile D'yi toplayınca on beş doğru. A ile B'yi toplayıp A ile B'yi toplarsak sekiz, yediyi çıkartırsak bir kalır. Doğru. Tam kısmı altmış ikidir. altmış ve iki olduğu için altmış iki doğrudur. Demek ki Adana yanlıştır. on iki. <clears throat> Sorular basit ama biraz düşündürücü. Şekildeki gibi oyun oynayan çocukların bindikleri tahterevalliler dengede değildir. Yani her duruyor, hareketli, bir taraf ağır basıyor. Orhan'ın ağırlığı hangisi olabilir? Orhan yukarıda, Murat aşağıda olması Orhan'ın kırk iki virgül ikiden küçük olduğu anlamına gelir. kırk iki virgül ikiden küçük. E bu kırk iki virgül ikiden büyük, kırk iki virgül ikiden büyük. Buraya baktığımızda Orhan Kerem'den daha aşağıdaysa, bu daha yukarıdaysa demek ki Orhan kırk tam onda beşten büyüktür. Yani o zaman bundan da büyüktür. Olabileceği bir tane değer vardır. O da Bursa şıkkıdır. on üçüncü soru. Yukarıdaki dönme dolapta karşılıklı dolapların üzerindeki yazılan sayıların toplamı ortadaki şuraya eşitmiş. Dolayısıyla on nokta dokuz ile beş tam yüzde beşin toplamı eş. Toplamı bulalım öncelikle. beş, dokuz, on beş. on beş tam yüzde doksan beş. Yani bütün hepsinin toplamı on beş tam yüzde doksan beş olacak. Yıldızı bulurken gençler on beş tam yüzde doksan beşten karşısındakini çıkartırsanız, yani on bir on dokuzu çıkartırsanız yıldızı bulursunuz. on beşten çıktı altı, sekizden elde aldığımız için sekizden bir çıktı yedi. Ee, burada elde almamıştık. beşten bir çıktı dört, birden bir çıktı sıfır. Yıldız dört yetmiş altı. Bir de üçgeni bulalım.
Üçgenin karşısında ne var? sekiz tam yüzde altı var. on beş doksan beşten sekiz virgül sıfır altıyı çıkartır isek beşten altı çıkmaz. on beşten altı çıktı. dokuz. Elde aldığımız için sekiz. Buradan elde almamıştık. on beşten sekiz çıktı yedi. Üçgenimiz de bu. Dolayısıyla bu ikisini de bir de ne yapmamız lazımmış? Toplamamız. Toplayıverelim. dört yetmiş altı yıldızımız, yedi seksen dokuz üçgenimiz, altı dokuz daha on beş, yedi sekiz daha on beş, bir de elde altı, yedi bir daha şey dört yedi daha on bir, bir de elde on iki. Demek ki cevabımız on iki altmış beş olarak bulunur. En uzun işlemimiz belki de buydu. Fen bilgisi dersinde kuvveti ne ile ölçeriz konusuyla ilgili etkinlik yazan Nazan öğretmen etkinlikle ilgili şu soruyu sormuştur. Çanta ne gelmiş? yüz elli ile iki yüzün tam arası, yani yüz yetmiş beş Newton. Yukarıdaki kitabın ağırlığı çantanın yüzde yirmisine eşitse bu kitabın yukarıdaki dinamometre ile ölçtüğümüzde ibrenin gösterdiği değer kaç olur? O zaman biz neyi bulacağız? yüz yetmiş beşin yüzde yirmisini, yani yirmi ile çarpacağız. yüze böleceğiz. E birer tane sıfırını götürelim. iki ile yüz yetmiş beşi çarparsam üç yüz elli bölü on. O bir sıfırın birini daha götürelim. otuz beş Newton göstermesi gerekiyor. Demek ki cevap Adana. on beşinci soruya gelirsek yüzde otuz beşi kesir olarak gösterelim diyor. Hemen gösterelim. yüzde otuz beş demek otuz beş bölü yüz demek. Dolayısıyla sadeleştirirsem her iki tarafı beş ile yedi bölü yirmi olur. Demek ki bu durumda kare yirmiymiş. Tamam, cepte. dokuz bölü otuzu yüzde sembolüyle gösterelim. Tamam, gösterelim. dokuz bölü otuz. Önce sadeleştirmem lazım. üç bölü on. Bunu da on ile genişletmem lazım. otuz bölü yüz. O da yüzde otuz demektir. Demek ki üçgen üç, yıldız sıfır olur. Şimdi ne diyordu bize? Kare ile üçgeni topla. yirmi ile üçü topladım. Sonra sıfır ile çarptım. Cevap ne olur? sıfır olur. Tamam. Devam ediyorum. on altıncı soru. Bir bisküvinin yüzdeleri verilmiştir. Bu bir bisküvi paketinin arkasında yer alan besin değerleri tablosu verilmiştir. Buna göre ağırlığı yüz kırk olan bisküvideki enerji miktarı, yani yüzde otuz beşi kaçtır? yüz kırkın yüzde otuz beşi kaçtır diye soruyor. Öncelikle birer sıfırını siliyorum. on dört çarpı otuz beş bölü on kaldı. on dört ile otuz beşi çarpamam ben. on dördü yarıya düşeyim. yedi çarpı yetmiş. Yani bunu yarıya düşüyorum. yedi. Bunu iki katına çıkartıyorum. yetmiş bölü ondan sıfırlar gitti. yedi kere yedi kırk dokuz. Demek ki doğru cevabımız Denizli. Devam ediyorum. on yedinci soru. Dokunmatik ekranlı bir telefonun bir numaralı tuşuna konan, daha sonra konduğu rakamlar sırasıyla şu. Önce bire konmuş. Tamam. Yani burada. Bir tuşunun iki, piri, iki birim sağında bir aşağısında. Şimdi gençler buraya düşünürsek burası sağ bize göre. Burası sol. Burası yukarı. Burası aşağı. Yönümüz bu. Unutanlar için yazdım. Bir tuşundan sonra iki birim sağ, bir aşağı. bir, iki, bir aşağıya gidince altıya vardık. altıdayız şimdi. Tamam. Son konduğu tuşun bir solu, iki aşağısı. Bir sol, iki aşağı. Nereye geldim? Sıfıra. Son konduğu tuşun bir solu, bir sol böyle. Sonra bir yukarı. Yani yediye geldim. Demek ki cevap Ceyhan seçeneği. on sekizinci soru. Yukarıdaki kareli kağıtta verilen E A doğru parçasının üzerinde işaretlenen K, L, M, N, H noktaların hangisi D noktasıyla birleştirilirse oluşan üçgenin çevresi en kısa olur. Şimdi bununla en uzaktakini mi, buna en yakın olanı mı birleştirmek lazım? Tabii ki buna en yakın olanı birleştirmek lazım. En kısa uzaklık söylemişizdir. Dik olandır. Dik. Buraya dik olanı soruyoruz. on dokuzuncu soruya geçiyorum.
Evet. Gözleri keskin olanları arıyorum. Yukarıda verilen A B dikdörtgeni dik kesecek bir doğru çizmek için K noktasının hangi noktayla birleştirilmesi gerekir? Şimdi gençler bakın nasıl bir taktik yapıyorduk onu öğrenmeye çalışayım. Şimdi şurası üçe iki mi? üçe iki. Biz de aynı şekil devam edelim ya da bunu sileyim ben. Şöyle bakalım. Bakın bu noktanın üçe iki ile kimle birleşmiş? Burasıyla birleşmiş. Değil mi? Bak şu da üçe iki. Dolayısıyla şurada ve şurada dik olduğu için kimle birleştirilmek uygun olacaktır? L ile birleştirilmesi uygun olacaktır. üçe üçer gittiğimiz için. Evet, devam edelim. Son soru. Kare ile üçgenin çevresi eşitmiş. E üç nokta yediden kaç tane vardır burada? Karenin tüm kenarları eşit olduğunu hatırlarsınız. İlkokulda bile söylemişizdir. bir, iki, üç, dört. Toplarsak yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz. yirmi sekizin sekizi elde var iki. üç, altı, dokuz, on iki, iki de bu on dört. Yani neymiş? on dört nokta onda sekiz. Peki bunlar şu an kaç alemde? beş nokta iki ile dört nokta dokuzu toplarsam dokuz, iki daha on bir, elde var bir, on nokta bir. E peki ne olacaktı? on dört nokta sekize eşit olacaktı. on nokta biri çıkartırsam sekizden bir çıktı yedi. Elde almadığım için dört, sıfır. Demek ki burası da dört nokta yedi olması gerekiyor. Ee, son cevabımız yirminci soru Bursa. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.